Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü dersimizde kod yazmadan Windows'ta Regedit'e nasıl elle veri ekleriz? Yani kısacası veri ekleyeceğiz ve bu program, eklediğimiz program başlangıçta, yani bilgisayar başladığında tek bu program çalışacak bizim eklediğimiz veri. Direkt buradan Windows R tuşlarına basıyoruz. Regedit yazıyoruz. Geldik arkadaşlar. Burada High Current User var. Burada benim kullanıcılarımın olduğu işlemler var. Yani onun olduğu veriler var. High Local makine var. Burada da tüm bilgisayarın verileri var. Bizim işimiz burada arkadaşlar. Şuna bir tane tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi alttan klasörleri listelendi. Buradan arkadaşlar software var. Buna tıklıyoruz. Buradan bizim bulacağımız şey Microsoft. Bakın Microsoft yazdık. Geldik şöyle. M'ye basıyoruz bulmak istiyorsanız. Şunu da açtık. Microsoft'un klasörünü. Bunun içinde de Windows'u bulacağız arkadaşlar. Böyle bir tane V'ye bastık. W'ye. Geliyoruz bunlar. Bakın Windows'u da bulduk. Buna da bir tane tıkladık. Alt klasörleri listelendi hemen. Daha sonra buradan current versiyon var. Buna da bir tane tıkladık. Bizim buradan run klasörünü bulacağız. Yani çalışanlar. Bakın burada bulduk. Evet. Tıkladık buna. Tamamdır. Önümüze 3 tane dize geldi. Şimdi bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar sistemin otomatikman başlangıçta çalıştırdığı programcıklardır. Biz buradan nasıl program ekleyeceğiz? Yani buradan hemen göstereyim size. Şuradan sağ tık yapıyoruz. Dize değeri var. Ekledik. Buradan mesela bazı çakallar fark edilmesin diye işte sistem yapar. Virüs eklesin diye. Mesela bunu C Sharp'la yaparlar. Direkt yazılımını yaparlar. Onu da ileriki derslerde göstereceğim. Sistem yaparlar ki adam fark etmez. Geldik buna değiştire tıkladık. Şimdi değer verisi var arkadaşlar. Buraya ne gireceğiz? Buraya bizim çalıştırmak istediğimiz programı gireceğiz arkadaşlar. Geliyoruz. Mesela ne gireceğiz? Hemen.
Benim daha önceden bakın burada özel yaptığım bir program var. Kitleme programı. Hemen onu da göstereyim size. Tıkladık. Bakın şu an kullanıcı hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey. Yani bu kilitliyor. Tıpkı şey gibi. Fatih'in kullandığı akıllı tahta programı gibi. Nasıl açılıyor arkadaşlar? Buna iki tane tıkladık. Buradan anca benim belirlediğim komutlara göre bazı özelliklerini etkinleştirir. Daha sonra hepsini kaldırır. Bilgisayar açılır. Buradan direkt ben bir kod belirledim buna. Tour yazdık mı? Tüm özelliklerini açıyor. Programı da kapatıyor. Bakın açtı kapattı. Şimdi biz ne koyacağız? O açılışa bunu koyacağız. Geliyoruz arkadaşlar buraya. D. Bakın. Geldik koyduk bunu. Daha sonra bir de programın ismini koyacağız. Bakın en sona geldik. Bir tane şöyle slash nokta exe. Bakın koyduk bunu. Tamam dedik. Şimdi ben tekrardan bunu başlatayım mı arkadaşlar? Arkadaşlar ben şimdi bilgisayarı sizin için baştan başlatacağım. Oturumu kapatıp yeniden açacağım. Şu an kaydı durduruyorum. Hemen göstereyim size. Bakın. Gelip şuradan yeniden başlat diyeceğim arkadaşlar. Şu an kaydı durdurayım mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ilk açılışta bu program geldi. Yani bu program ben virüs amaçlı olarak yazmıştım. Direkt kullanıcı hiçbir şey yapamıyor. Bunu direkt çıkalım. Gördüğünüz gibi amacımız buydu. İlk açılışta nasıl program entegre ederiz Regedit'e onu gösterdim. Kayıt defterine yani. Kayıt defteri çok önemlidir. Yani bu bilgisayarın veri tabanıdır. Hackerlar zaten çoğu zaman bu veri tabanına yazılımlarıyla, kötü amaçlı yazılımlarıyla veriler kaydettiriyor. Elle veriler giriyor. İşte daha sonra onların istedikleri programlar açılıyor vesaire. Arkadaşlar dersimiz bu kadardı. Yani bu dersimiz ileride işinize yarayabilir. İleriki derslerimize bir temel olabilir. Önemli bir dersti. Bunun C Sharp'ta yazılımını da yapacağız aynı zamanda. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.